Herkese merhabalar Jet İttifakı. Birkaç tane özel şeyden bahsedeceğim sizlere bugün. Özellikle takıma gelelim şu an. Niye çekiyorum bunu bilmiyorum ama. Şimdi öncelikle bu bastığımız zaman hemen sol üstte gözüken uçak simgesi var.
Justice reigns from above!
Daha doğrusu helikopter. Onun yanında da ateş simgesi var. Burada tank simgesi var.
Support is in position.
Artı işareti var.
Fire!
Let Carly take care of it.
Üçüncüsünde ise kalkan işareti var. Kalkanlar her zaman öne gelmesi lazım.
Let Carly take care of it.
Çünkü savunmada olacak bunlar.
Hold the line!
Arkaya her zaman ateş simgesinin gelmesi lazım.
Justice reigns from above!
3 tane ateş simgeniz yoksa ortaya bir tane
I see through the enemy's game plan.
Support is in position.
artı simgesi atabilirsiniz.
Fire!
Burası bu şekilde. Başka ne söyleyebiliriz? Şu arabalardan bahsedeyim. Burada her zaman şu görmüş olduğunuz baştaki ilk 3 tanesi gibi UR yazması lazım. Yenileye bastığınız zaman da onlar tekrardan otomatikman yenilenecek. Burada arkadaşlarınıza da yardımcı olabilirsiniz. Daha sonra gizli hazine bölmesine geliyoruz. Burada görmüş olduğunuz 3, 6, 7 tane parçayı birleştirdiğiniz zaman bir kez kazın diyor. Onun kazısını yapabilirsiniz. Güzel ödüller veriyor. Hemen sağ altı tıkladığımız zaman da tıklıyoruz. Müttefik takası yazıyor. Buradaki arkadaşlarla takas yapabilirsiniz ya da burada en baştaki alacaksınız kısma sizde olmayan parçayı seçmeniz gerekiyor. M1'e basalım. Kaybedeceğimiz parçaya da bende M3'ten 3 tane var. Bastık ve takası başlat dedik. Hemen sol altta paylaş seçeneği var. Buraya bastığınız zaman da sohbette paylaşabiliyorsunuz. Başka ne söyleyebiliriz? Şunları söyleyelim kesinlikle. Şunların hepsini yapalım arkadaşlar. Güzel asker veriyor. Daha sonra buradan bahsedeyim. Bu VIP dükkanında sadece enerji almanızı tavsiye ediyorum. Ben hızlandırma aldım ama siz almayın. Eşeklik yapmayın benim gibi. <laughs> İttifaka geldiğimiz zaman da tekrardan Uğur parçası drone. İsterseniz drone bileşen sandığı da alabilirsiniz. Kalkan alabilirsiniz kesinlikle. Ve hızlandırma alabilirsiniz. Onur kısmına geldiğimiz zaman kesinlikle benim gibi harcamayın. Uğur kahramanı alın. Daha sonrasında donanım taslağı ve dekorasyon sandığı alın. Gerisi zaten diğerlerinin hepsinde geliyor. Keza görevlerde de öyle. Drone parçası, sandık gibi şeyler alabilirsiniz.
Etkinliğe bakalım. Etkinliğe geldiğimiz zaman da <clears throat> bu görevlerin hepsini yapın. Ben çok aktif olmadığım için yapamadım. Çöl savaşı değil, zombi istilası. Buradaki şeylere tıklayarak rally başlatabilirsiniz ve katılabilirsiniz. Hemen sağ üstte takas mağazası yazıyor. Buraya geldiğiniz zaman da burada genellikle drone parçası alabilirsiniz. Şundan yoksa bunu alabilirsiniz. Drone bileşen sandığı alabilirsiniz. Enerjiyi kesinlikle alın. Geriye kalan da şey alabilirsiniz. Hızlandırma. Ne kadar şey dedim ya. VS'ye gelelim. Bu kutuların hepsini açarsanız çok iyi olur. Hatta bunları da keza öyle. Burayı ve burayı açmak sizde kapalı gözükebilir. Hemen de buraya gittiğiniz zaman onu da tekrardan baştan göstereyim. Teknoloji merkezinize geliyorsunuz. İttifak düellosu var. Bunları tamamlamanız gerekiyor. 6 seviye olacak burası. Burası da 6 seviye olacak. Burası da 20 seviye olması lazım. Benim 14 saatim var. Başka neyden bahsedebiliriz? Şundan bahsedeyim. Bu sol üstte bir seçenek var. Diyor ki 3 tane kahraman olursa %5 saldırı ve savunma ve canı %5 artıyor. 3'e 2 olursa %10, 4 tane aynı kahramandan olursa %15, 5 tane aynı kahramandan olursa %20. O yüzden genelde burayı tank olarak kullanacağım ben.
I've got us covered today. Anyone got poisoned?
Bakalım başka tankta kimimiz var? Şunu koyabiliriz.
Enemy spotted! Start!
Şunu koyabiliriz ve şunu koyabiliriz.
Commander, Monica and let's show 'em what we're made of!
Üçüncüsüne de neyi koyabiliriz? İki tane şundan var.
Beware of electrocution!
Bir tane de bundan var.
An eye for an eye.
Başka tankım yok. Füzem yok herhalde.
Victory is in sight.
Olmadığı için de mecbur uçak koyacağım.
Fight for honor!
Şu anda 4 tane füzem oldu. Bir tane uçağım oldu. Başka ne söyleyebiliriz? Kesinlikle şunları da yükseltmeyi yapın. Çünkü pardon. Yükseltme kısmındaki bu 50. olan kısım çok iyi seviye arttırıyor sizlere. Kahraman açısından. Daha sonra şurada şu dekorasyon galerisi var. Buraya girdiğiniz zaman burada da otomatikman yükseltmeleri size gösterecek. Onları da yapabilirsiniz. Çok önemli. İyi de güç veriyor sizlere. Şeyden bahsedeyim şimdi. Başkentten.
Biraz hastayım, kusura bakmayın. <clears throat> Başkente geliyorsunuz, haritanın tam ortasında. Başkente tıkladığınız zaman yönet yazıyor. Yönet kısmına geldiğimiz zaman ünvan atamaya basıyoruz. Burada genelde Kalkınma Bakanlığı'na başvuruda bulunabilirsiniz ya da idareyi komutana başvurabilirsiniz. Bunların avantajı şu: %60 inşaat hızı ve %60 araştırma hızı veriyor. Bunu verdiği zamanda da 5 dakikalık bir süreniz olacak. Şu an mesela son darbe başkan. Örnek verelim, ben şu an son darbeyim. Hemen gelelim. Şu an mesela idare komutan olduğumuz zaman şu ünlem işaretinin yanında bir de komutansınız yazıyor. Hemen buradaki gözüktüğü gibi mesela ben ne zaman olacağım? Gece çift 0 15'te. Çift 0 15'te olduğum zaman 5 dakikalık bir <clears throat> nasıl diyeyim, hızlandırmam olacak. Buraya bastığım zaman şu anda mesela şu altta hemen orijinal zaman 11 gün diyor. Şeyle beraber 7 güne düşüyor. VIP'le beraber. Eğer o 5 dakikalık içerisinde basarsam ortalama benim tahminime göre 7 gün olsa 60 desek ortalama 4-5 güne kadar düşecek yani. Bayağı bir faydası var sizler için. Keza araştırmada da öyle. Burada da mesela bayağı bir düşüş oluyor. Şu an mesela 3 günden 2 güne düşüyor. O zaman da ortalama bir gün 10 saate falan düşmüş olur. Başka neyden bahsedebiliriz? Kesinlikle şundan bahsedelim. Kendi köyünüze geldiğiniz zaman en sola kaydırdığınızda burada tren seçeneği var. Trene tıklıyorsunuz. Şu an baktığımız zaman mesela şuraya bir tıkladık. Rastgele birisine tıklayın. Tıklamanıza da gerek yok aslında. Burada hemen diyor ki fişin yanında 18-16 yazıyor. 18-20 yazıyor. 18-15 yazıyor. 18-19 yazıyor. 18-17 yazıyor mesela. Bu sol en üstteki diyor ki savaş alanınızdan kamyonları filtreleyin diyor. Ona bastığımız zaman kendi 18-18'deki arkadaşlarımızı veya düşmanlarımızı mı artık onu söylemeyeyim. Onları yağmalamamış oluyoruz. Bunları yapın ki işte yağmalama ödülü, niye yağmalıyorsun muhabbetine girmeyelim. Tekrardan şuradan bahsedeyim bir de. Pardon. Haritayı büyüttüğünüz zaman nerede oktu? Bu bizim kendi ittifak demeyeyim de sunucumuz diyelim, 18-18 sunucusu. Burada bakalım kutu var mı?
Mesela bu kutu. Bu kutuyu almamanız lazım. Krala denk geldi. <laughs> Neredeymiş bu burada? Bu da jetin giymiş. Şurada vardır büyük ihtimal ya. Kendi arkadaşlarınıza sadece yardım edebiliyorsunuz. Yağmalayamıyorsunuz. Mesela şu. Bunu almamanız lazım. Çünkü bizim ittifakta. Bunları alırsanız size tazminat için saldırabilirler. Onun için de şöyle yapıyorsunuz. Tekrardan üsse gelip en soldaki alana gidiyoruz. Buradan rastgele mesela 1820 sunucusu. Yağmala diyoruz. Bizi 1820 sunucusuna gönderiyor. Haritayı büyüttüğümüz zaman bu bizim sunucumuz değil zaten. Otomatikman bir yere yakınlaştırın. Buradan tek tek aramanız lazım. Mesela bu. Bunu yağmalayabilirim şu anda ama hakkım kalmamış. Özellikle altın renkli olanları yağmalamaya çalışın. 3 ve 4. seviyeler gayet iyi ödül veriyor sizlere. Bulursam göstereyim. Mesela şu. Bunu yağmalasam iyi olur ama hakkım kalmamış. Onun dışında neyden bahsedebiliriz? Düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum. Kesinlikle VIP'ten bahsedeyim. Burada en altta 20 gün 21 saatim var benim. Bastığımız zaman VIP 30'u aktive et yazıyor hemen şurada. 10.000 elmasa. Elmasınızı kesinlikle biriktirmeniz lazım. Çünkü burada nerede? İnşaat hızına %30 faydası var. Üretim hızına keza %25. Maksimum birimler %5. Araştırma hızı %5. Maksimum birimler de gayet uygun. Hemen şöyle göstereyim. Bu görmüş olduğunuz 18.950 kahramanınızı %5 arttırıyor. Yani daha fazla askere sahip olmuş oluyorsunuz. Tekrardan teknolojiye girelim. Birim gücüne. Bunları yapmanız lazım. Özellikle buraya kadar. Fazladan bir kışla veriyor sizlere. Bu da gayet iyi. Burada zaten birime önem vermeniz lazım. Ve takım 1'e. Takım 1. Hızlı gitmek istiyorsanız bu tekerlek işaretlerini yükseltmeniz lazım. Bunların hepsini komple yapmanız gerekiyor açıkçası. Keza burada da öyle. Hangi kahramanınız ön plandaysa, örnek veriyorum ben uçak takımı olarak ilerlemek istiyorum. En çok uçak takımından yükseltmelerini yapacağım. Siz yine hepsini yapın ama ben uçak takımı olarak ilerleyeceğim için mecbur burayı yükselttim. Başka ne söyleyebiliriz? Aklıma bir şey gelmiyor. Bakalım. Şu mesela.
Bu donanım fabrikasına geldiğiniz zaman giriş yapalım buraya. Burada sökme yazıyor. Buradaki parçaların hepsini sökün. Şuna basmayın tabii ki de. Sökmemizi yaptık. Birleştir kısmı var. Buraya geldiğiniz zaman birleştirip maksimuma basın. Hepsini öyle yapın. Burasının 750 olması lazım. Aynen. 750 yaptığınız zaman şu altın renklilerden yapıp kahramanınıza takmanız gerekiyor.
Think first, act later.
Örnek verelim. Bunda yok. Bunu mesela 4 demiş durumdayım.
Commander, up for a friendly competition?
Bunun seviyesini arttırdığınız zaman 30. seviyeye geldiğinde kahraman saldırısı artı 250 olacak. Bunları 40'a kadar çıkarmanız gerek.
Think first.
We won't.
Benim mesela hangi kahramanım daha güçlü? Bu.
We won't give an inch.
Bunu hemen takalım. Buna da dikkat etmelisiniz. Gayet güzel atlattırıyor. Şuraya gelelim. Şurada uyarı kulesi yazıyor. Uyarı kulesine tıklıyorsunuz. Buradaki görevlerin hepsini yapmak zorundasınız. Meydan okuma diyelim. Geçemedim. Keşfe devam dedim. Buranın avantajı şu, denk gelirse göstereceğim size. Kahramanınızı otomatik bir level atlattırıyor şansa. Ve görmüş olduğunuz gibi XP ile şey veriyor. Ah, bunu geçemedim tabii. Otomatikman kahramanınızın seviyesini arttırıyor. Gayet güzel yani. Tavsiye ediyorum kesinlikle. Burada Seçil'in yaptığı en güzel şey var. Araba sürüyorsunuz burada, canınız sıkılırsa araba sürebilirsiniz. Onun dışında başka da bir şey yok. Öyle. Başka ne söyleyebiliriz? Şuraya gelelim. Hayatta kalanlar listesine. Konuşlandıra bastığınız zaman hızlı göndere basın. Otomatikman her şeyi yerine yerleştiriyor. Buraya hepsiye geldiğimiz zaman da buradan aşağı doğru inin. İllaki kahraman yükseltmeniz gereken olabilir. Bunlara da dikkat edin. İyi XP veriyor. Örnek verelim. Şuradan göstereyim. Mesela bu eğitmen %5 arttırıyor kapasiteyi. %2.4 arttırıyor. Yani bunların çıkması önemli gayet. Boş konuşuyorum sanki ya.
Öyle yani, başka da bir şey yok. Bu kadar basit. Bunları yapmak zorundasınız. VS kısmına geldiğimiz zaman da hemen düello ilerlemesi diyelim. Burada birinci, ikinci, üçüncü, altıncı güne kadar yazıyor. Bunlara tıkladığınız zaman örnek veriyorum yarın tam seferberlik yazıyor. Burada mesela radar görevini biriktirmeniz gerekiyor. Eğitim yapmanız lazım. Teknoloji gücünüzü arttırmanız lazım. Bunları yaptığınız zaman da hemen gösterelim. Şu nerede lan? Heh. Buradaki kutuları da ilerleme kaydediyorsunuz. Yani onlarla puan alıyorsunuz. Şu anda mesela bugün 20 binmiş. Bir uğur parçası kahraman da kullanacağız.
Anything fun to do around here?
Şuraya gelelim.
Success is not the end.
Mesela şu an yükseltebilirim ama gerek yok. Çünkü bu Murphy'inki şeyden çıkıyor, kutudan çıkıyor. Ben uçak gideceğim için uçağınkini biriktiriyorum açıkçası.
Join me for some training.
Hemen şeye gelelim. Mesela para yatırmak istiyorsunuz. Ne almanız gerekiyor? Kesinlikle savaşçı biletinin her zaman almanız gerekiyor. Ben alacağım yarın. Bunlar çok önemli değil. Bunlar önemli değil. Şu pakete gelelim. Buradan da her zaman bunları alabilirsiniz. Ya burada her gün bunlar geliyor. Karakterinizi seçebilirsiniz buradan. Hangisini almak istiyorsanız. Günlük alınması gerekenler diyor. Buradan ne alabilirsiniz? Drone bileşeni alabilirsiniz. Parçası alabilirsiniz. Dekorasyon alabilirsiniz. Gıdadır, paradır hiçbirini almayın. Kahraman gelişimini de almayın. Hiç gerek yok yani. Belki donanım ilerleme paketi alabilirsiniz ama bu da biraz riskli. Kötü çıkabiliyor. Haftalık paketlerden hiçbirini almayın diyeyim mi? Drone bileşeni ve drone parçasını alabilirsiniz. Keza haftalık dekorasyonu da ama bunlar çok pahalı, hiç gerek yok. Bunu kesinlikle almanızı tavsiye ederim. Ben haftalık kartı aldım. Güzel. Yani açıkçası enerji veriyordu bu diye hatırlıyorum. Enerji veriyor muymuş? Yok, vermiyor. Dur, yanlışlıkla alacaktım. Bunu tavsiye ederim. Bunu da alın yani. Tavsiye eder miyim? Yok, bunu almayın ya. Bu çok boktan. <laughs> Paket mağazasına gelelim. Bunları da almayın. Şafak fonunu alabilirsiniz belki. Güzel elmas veriyor. Siz belediyenizde atlattırdığınız zaman mesela 24. seviyeye geçtiğim zaman 500 elmasla 2 uğur parçası verecek. Sizde büyük ihtimal açık değildir. Toplu olarak açtığınız zaman güzel elmasla uğur parçası verecek sizlere.
Başka da anlatacağım bir şey yok. Bu kadar. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. <clears throat> Teşekkür ederim.